Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün on bir Aralık Cuma, şu anda Meclis Genel Kurulu'nda tartışılan seksen üç milyon insanımızı yakından ilgilendiren, bütün insanlarımızın hayatını aslında ciddi anlamda etkileyecek olan iki bin yirmi bir yılı bütçesi görüşülüyor. Her yıl Aralık ayında kıymetli arkadaşlar bir sonraki yılın bütçesi belirlenir ve mecliste özellikle bu görüşmelerde, bütçe görüşmelerinde devletin kaynaklarının nerelere ayrılacağı ve nerelere harcanacağı noktasında kararlar alınır. Elbette ki söze başlarken hemen şunu ifade etmek isterim ki seksen üç milyon vatandaşın bütçesi belirlenirken elbette ki bütün toplum kesimleri göz önünde bulundurulmalıdır. Esnaflarımız, çiftçilerimiz, işçilerimiz, emeklilerimiz, öğretmenlerimiz, memurlarımız vesaire toplumun bütün kesimleri için bütçeden adil bir şekilde pay ayrılmalıdır. Eğer kaynaklar adil bir şekilde paylaşılmazsa sorunlar kaçınılmaz olur. Ve kaynaklar adil bir şekilde paylaşılmazsa bir yerde israf varken diğer yerde yokluk ve yoksulluk hakim olacaktır. Bu sebeple değerli arkadaşlarım, Saadet Partisi adına ülke kaynaklarının nereye harcandığını açıklamak, seksen üç milyon vatandaşımızın hakkını gözetmek en başta inancımızın bizlere yüklediği bir sorumluluk ve mesuliyettir. Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı bütçesine baktığımızda gelirlerin yüzde seksen altısı, dile kolay, iki bin yirmi bir yılı bütçesinde gelirlerin yüzde seksen altısını vatandaştan alınan vergiler oluşturmaktadır. Bakın şunları şöyle bir saymaya çalışalım. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, veraset ve intikal vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, değerli konut vergisi, dahilde alınan K D V'ler, özel tüketim vergisi, şans oyunları vergisi ve özel iletişim vergisi. Devam ediyoruz. Dijital hizmet vergisi, konaklama vergisi, gümrük vergileri, ithalde alınan K D V'ler, damga vergisi, harçlar ve başka yerde sınıflandırılmayan diğer vergiler. Bakın çok ilginçtir. Başka yerde sınıflandırılmayan diğer vergiler de aynı şekilde vatandaşlarımızın belini büken önemli vergiler arasındadır. Özellikle burada asgari ücretin tabi tutulduğu vergi uygulaması bu ülkedeki vergi sistemini açıkça ortaya koymaktadır.
Bakın, yaptığımız bir çalışmayı özellikle ülkedeki vergi sisteminin asgari ücret maaşı üzerinden neye tekabül ettiğini görmek açısından yaptığımız bir çalışmayı bu vesileyle kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, asgari ücretin işverene iki bin yirmi yılı için maliyeti üç bin dört yüz elli sekiz liradır. Asgari ücretin işverene maliyeti üç bin dört yüz elli sekiz lira. Buradan S G K primi için dört yüz elli altı lira. İşveren işsizlik sigorta fonu elli sekiz lira, asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç lira diye düştüğümüz zaman asgari brüt ücret iki bin dokuz yüz kırk üç lira olarak karşımıza çıkıyor. Yetti mi? Yetmedi. Bu brüt ücret üzerinden iki bin dokuz yüz kırk üç lira olan brüt ücret üzerinden dört yüz on iki lira sigorta primi işçi payı, yirmi dokuz lira işsizlik sigortası primi işçi payı, üç yüz yetmiş beş lira gelir vergisi, yirmi iki lira otuz dört kuruş damga vergisi ile birlikte asgari geçim indirimini de hesapladığımız zaman net asgari ücretin iki bin üç yüz yirmi dört liraya tekabül ettiğini görüyoruz. Şimdi buradan hesaplamaya devam ediyoruz. Asgari ücret diye verilen iki bin üç yüz yirmi dört lira. iki bin yirmi rakamlarına göre asgari ücretin işverene maliyeti ifade ettiğimiz gibi üç bin dört yüz elli sekiz liradır. Ancak bu tutarın sadece iki bin üç yüz yirmi dört lirası çalışana ödenmektedir. Aradaki bin yüz otuz dört liralık fark ise altı farklı isim altında vergi ve kesintilere ayrılmaktadır. Yani bir işveren yanında çalıştırdığı işçisinden dolayı işçisine ödediği maaşın yarısını da devlete ödemektedir. Yani bir işveren iki işçisine ödediği paradan bir işçiye vermiş olduğu parayı da devlete ödemektedir. Peki işçide eline geçen bu parayla iki bin üç yüz yirmi dört liranın devamında elektrik faturasında K D V, kayıp kaçak bedeli, T R T payı, elektrik tüketim vergisi, su faturasında K D V, çevre temizlik vergisi, atık su bedeli, katı atık bedeli, katı atık vergi bedeli. Doğalgaz faturasında K D V, Ö T V, sistem kullanım bedeli. Cep telefonu faturasında Özel iletişim vergisi, K D V, damga vergisi, telsiz kullanım ücreti ve yine bununla birlikte asgari ücretli buzdolabından ütüye, ekmekten şampuana kadar özel iletişim vergisi, K D V, Ö T V, damga vergisi ve katkı payı vergileri asgari ücretliye verilen iki bin üç yüz yirmi dört liranın kendisinden yine alınıyor. Bununla beraber bakın ortalama her asgari ücretlimiz bankaya olan borcundan dolayı her ay yüz kırk lira faize ödüyor. Aynı şekilde devletin borcunun faizinden dolayı asgari ücretliye her ay yüklenen miktar dört yüz yirmi iki Türk lirası. Ve her asgari ücretlimiz almış olduğu net maaştan devlete zarar ettiriyor diye iktidarın devlete zarar ettirmesinden dolayı dört yüz yirmi iki lira yine aynı şekilde faize gidiyor. Ve yine biraz önce bahsettiğimiz gibi maaştan yapılan kesintiler ve vergiler doğrudan vergiler kapsamı içerisinde maaşın yüzde otuz ikisi bin yüz otuz dört lirası devlete gidiyor. Harcamadaki vergiye özellikle dolaylı vergiler açısından tüketim kalemlerine yüzde on yani iki yüz kırk altı lira vergi parası veriyor. Diğer taraftan özellikle harcama kalemlerindeki Ö T V'ye her asgari ücretlimiz maaşın yüzde yedisini yani yüz yetmiş beş lirasını vergi olarak veriyor. Toplamda bütün bunları topladığımız zaman hem vergilere doğrudan ve dolaylı olmak üzere vergilere hem de faize verdiği parayı hesap ettiğimiz zaman maaşının yüzde yirmi dördünü her asgari ücretlimiz faize, maaşının yüzde kırk dokuzunu ise harcama kalemlerindeki vergilere ve kesintilere verdiği zaman değerli arkadaşlar asgari ücretliye kalan para bin üç yüz kırk bir lira asgari ücretlinin eline geçiyor. Ve buradan asgari ücretlinin veya ücretli olarak çalışan bir kişinin maaşının sadece yüzde yirmi yedisi kendisine kalıyor. Vatandaşın bir cebinde faizin, bir cebinde rantiyenin, diğer cebinde ise devletin eli vardır.
Vatandaşın gelirinin üçte ikisinden fazlası faize ve vergilere ayrılmaktadır. Yani sözün kısası, bir çalışanımız ayın yirmi iki gününü faize ve faize ve vergileri için yirmi iki gününü çalışıyorsa bu ayın sadece sekiz gününü kendisi için çalışıyor. Tam da burada aslında mevcut düzenin nasıl bir soygun düzeni olduğunu anlamamız açısından asgari ücretliye verilen maaşın sadece bin üç yüz kırk bir lirasının kendisine kaldığını görmek bu soygun düzenini anlamak için kanaatimize yeterli olacaktır. Yine Benjamin Franklin'in ifade ettiği gibi dünyada ölüm ve vergiler dışında hiçbir şey kesin değildir demiştir Franklin. Bunu da buradan hatırlatmak istiyoruz. Özellikle vergiler dışında bütçede teşebbüs ve mülkiyet gelirleri bütçe gelirlerinin sadece ama sadece yüzde beş nokta otuz beşini oluşturmaktadır. Ülkemiz ne yazık ki mevcut politikalarla katma değer üretemiyor ve bütün yük vergi yoluyla vatandaşın sırtına ve omuzuna yükletiliyor. Dolayısıyla ihaleler yoluyla kaynaklar yandaşlara aktarıldıkça devleti yönetenler itibardan tasarruf olmaz diyerek kaynakları çarçur ettikçe vatandaşın sırtındaki yük daha da katmerleşiyor. Gelirler, özellikle bütçe gelirleri vatandaştan temin edilirken alınan bu vergiler ne yazık ki seksen üç milyon insanımızın menfaati için harcanmıyor. Bakın değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı bütçesi için yatırıma yüz üç milyar lira para ayrılmışken faize ayrılan para yüz yetmiş dokuz milyar liradır. Aslında tam da burada sizlerle yine hazırladığımız şu tabloyu paylaşmak istiyorum. Bakınız biraz önce ifade ettim. yüz üç milyar lira iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yatırım için ayrılmışken yüz yetmiş dokuz milyar lira faize ayrılmıştır. Bakın iki bin altı yılında kırk beş milyar lira, iki bin yedi yılında kırk sekiz milyar lira, devam ettiğimiz zaman iki bin on dokuz yılında yüz on yedi milyar lira ve iki bin yirmi yılında yüz otuz sekiz milyar lira ve geldiğimiz iki bin yirmi bir yılı bütçesi içinde yüz yetmiş dokuz milyar lira faize, rantiyeye ayrılmıştır.
Ve bu rakamlar ülkede insanlarımızın vergilerinin alınarak nereye harcandığının, insanlarımızın alın terinin, vergilerin nasıl faize ve rantiyeci anlayışa teslim edildiğinin apaçık göstergesidir. Ve bu anlayış değişmeden ülkenin düze çıkması mümkün değildir. Kıymetli arkadaşlar, özellikle diğer taraftan Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan miktar yüz kırk altı milyar liradır. Bugün Milli Eğitim'e yüz kırk altı milyar lira ayıracaksınız ve yüz yetmiş dokuz milyar lirayı faize ayıracaksınız. Ondan sonra öğretmen maaşlarını yük olarak göreceksiniz. Ücretli öğretmenlik uygulamasıyla düşük ücret karşılığında okullarda çalıştırılan kişilerle okulların öğretmen ihtiyacı giderilmeye çalışılıyor. Okullarımızda öğretmen açığı, öğretmen ihtiyacı varken yedi yüz binden fazla öğretmen adayı görevine atanma bekliyor. Neden? Çünkü faize ayrılan para ülkede öğretmenlerimize ve eğitime ayrılmamıştır. Diğer taraftan uzaktan eğitim yöntemine geçilen bu süreçte binlerce köyde internet yoktur. Tableti ya da bilgisayarı olmadığı için yine binlerce öğrenci ne yazık ki eğitim sürecine dahil olamıyor. Neden? Çünkü ülkenin kaynakları öğrencilere değil, faize ve ranta ayrıldığı için. Bakın bu bütçe internete bağlanabilmek için çıktığı çatıdan düşerek hayatını kaybeden, derse girmek için çatıda internete ulaşmak için çatıya çıkan ve düşerek yaşamını yitiren öğrencilere hizmet etmek için hazırlanmış bir bütçe değildir. Özellikle bu süreçte interneti, tableti olmayan öğrenciler pazarda internet imkanı bulduğu takdirde pazarda e, internete ulaşarak ancak eğitim sistemine dahil olabiliyor. Alışveriş merkezlerinin önünde ellerinde zor bela buldukları telefonla eğitim sürecine dahil olurken ne yazık ki mevcut bütçe öğrencilerin bu sorunlarına da duyarlı bir bütçe değildir. Aynı şekilde Aile Bakanlığı başta olmak üzere diğer bakanlıklarda ek ders karşılığında veya taşeron olarak yine düşük ücret karşılığında çalıştırılan farklı meslek gruplarından kişiler var. Ancak yine kaynak ayrılmadığı için bu çalışanlar kadroya geçirilmiyor ve çalışma koşulları ne yazık ki iyileştirilmiyor.
Bakınız aynı şekilde çiftçilerimiz özellikle son dönemde çok zorlu şartlar altında çalışıyor ve kahir ekseriyeti borç batağında. Ne yazık ki hacizlik olmuş durumdalar. Çiftçinin traktörüne ve diğer üretim araçlarına borçlarını ödeyemedikleri için haciz konuluyor. Tam da burada iki bin altı yılında beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı Tarım Kanunu çıkarıldı. Hepimiz hatırlıyoruz. iki bin altı yılında çıkarılan Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesinde tarımsal desteklerin milli gelirin yüzde birinden az olmayacağı belirtilmişti. Yasada her yıl milli gelirin yüzde birinden fazlası mutlaka tarıma ve çiftçiye destek olarak verilmelidir diye çıkardığımız yasa bile bugün ayaklar altına alınmış. Ve iki bin yirmi bir yılı bütçesinde çiftçiye ayrılan destek ödemesi milli gelirin sadece binde üçü oranında kalmıştır. Yüzde birinden az olmaması gereken bu destek binde üçü ne yazık ki geçememiştir. Çiftçiyi desteklemek kanuni bir zorunlulukken hakları gasp ediliyor. Kanunda belirtilen miktarın yarısı kadar bile destek çiftçilerimize bu bütçeyle verilmiyor. Aynı şekilde pandemi sürecinde kepenk kapatan esnaflarımıza borçlanmaktan başka hiçbir çıkar yol bırakılmamıştır. Sadece bir aylık süreçte dokuz yüz bin esnafımız ilk kez bankalara borçlandırılmıştır. Böylesi bir süreçte iktidar esnafa evde kal demekten başka hiçbir şey söylememiştir. Vatandaşa İ B A N vermek suretiyle toplanan paraların akıbeti ise hala meçhul bir şekilde bilinmemektedir. Defalarca soru önergeleri vermek suretiyle sorduğumuz halde bu paraların nereye harcandığına dair en ufak bir açıklama bile yapılmamıştır. Diğer taraftan üniversiteli öğrencilerimiz mezun olduktan sonra sadece işsizlik problemiyle değil, aynı zamanda K Y K borçları ile baş başa kalmaktadır. K Y K borcunu ödeyemediğinden dolayı iki yüz seksen bin üniversite mezunumuz bugün icralık olmuş vaziyettedir. Bakın çok basit bir hesapla iki bin yirmi bir yılı bütçesinde Faiz lobisine ödenecek miktarın sadece yüzde dokuzu ile K Y K borçlarının tamamını silmek mümkündür. Ancak bu bütçe vatandaşa hizmet etmek için hazırlanmış bir bütçe değil, bu bütçe faiz lobisine hizmet etmek için hazırlanmış bir bütçedir. Vatandaşın özellikle son dönemde ödediği faturalara yüklenen enerji fonu, K D V, dağıtım bedeli, T R T payı gibi ek vergiler yetmiyormuş gibi şimdi de dağıtım şirketlerinin seyahat, temsil, ağırlama gibi harcamalarının faturalara yansımasına ilişkin karar geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlandı. Yani bu kararla vatandaşın alın teri şirketlerin konforuna harcanmak amacıyla gasp edilme sürecini kurumsallaştırmıştır. Açıkça ifade ediyorum ki bu yasal bir soygundan ancak ibaret olabilir. Vatandaşın özellikle bankalara olan borcu sekiz yüz elli milyar liraya ulaşmış durumdayken icralık dosya sayısı yirmi üç milyon altı yüz kırk dört bine ulaşmış. Hali hazırda her dört vatandaşımızdan birisi icralık duruma düşürülmüştür. Kıymetli arkadaşlar, net olarak ifade ediyorum ki iktidar vergiler, bağışlar, cezalar, harçlar yoluyla vatandaştan topladığı kaynakları faize, israfa teslim etmektedir. Hazırlanan bu bütçe özellikle içerisinden geçtiğimiz bu salgın sürecinde derinleşen ekonomik krizle birlikte iş ve gelir kaybı yaşayan milyonlarca vatandaşın kayıplarını azaltacak bir bütçe asla değildir. iki bin yirmi bir yılı bütçesinde işçi yoktur. Atama bekleyen öğretmen yoktur. Sağlık çalışanlarımız, çiftçilerimiz ve esnaflarımız yoktur. Emeklilerimiz, işsiz gençlerimiz, K Y K borçlusu mezunlarımız ve dar gelirli vatandaşlarımız ne yazık ki iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yoktur. Peki ne var iki bin yirmi bir yılı bütçesinde? Bakın, bu bütçede ifade ettiğim gibi bu bütçede faize ayrılan yüz yetmiş dokuz milyar lira var. Özellikle Dışişleri Bakanlığı bünyesinde Avrupa Birliği Başkanlığı'nın bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Bu başkanlığın misyonunu ise hiçbirimiz tam olarak bilmiyoruz. Avrupa Birliği'nin ülkemize yaptırım uygulayacağı konuşulurken bütçeden Avrupa Birliği Başkanlığı'na yedi yüz seksen yedi milyon lira kaynak ayrılıyor. Ona bu bütçede para var. Cumhurbaşkanlığı için ayrılan dört milyar otuz dokuz milyon liranın dışında bir de gizli giderler veya örtülü ödenek adı altında miktarı belirtilmeyen aynı zamanda bir kaynak ayrılıyor. Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki İletişim Başkanlığı içinde ayrıca dört yüz yirmi iki milyon lira kaynak ayrılıyor ve bu dört yüz yirmi iki milyon lirayla oluşturdukları troll ordusuyla milletin oy verdiği milletvekillerine hakaret edecek bir ortamı bizatihi devlet eliyle oluşturuyorlar. iki bin yirmi yılı bütçesinde şirketlere ödenen garanti ücret değerli arkadaşlar on sekiz milyar liraydı. Ancak iki bin yirmi bir yılında şirketlere ödenecek garanti ücretlerin bu bütçede iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yazılmaması için kanuni bir değişiklik yapıldı. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılı bütçesinde şirketlere ödenecek garanti ücretleri de yazmadılar ve muamma bir şekilde onu da, e, takip ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bütçeler yönetimlerin ekonomi anlayışının ne olduğunu ortaya koyan önemli bir vesikadır. Hazırlanan yine bu bütçeye baktığımızda önümüzdeki yıl vatandaşın sırtındaki vergi yükü ile birlikte kaynak israfının da artacağını görüyoruz. iki bin yirmide yüz otuz dokuz milyar lira olması hedeflenen bütçe açığı yılın ilk dokuz ayında yüz kırk milyar liranın üzerine çıkmıştır. iki bin yirmi bir yılında bütçe açığının gelir ve giderlere baktığımızda iyimser bir şekilde iki yüz kırk beş milyar lira olarak hedeflendiğini görüyoruz. Bu durum iki bin yirmi birin Ocak ayından itibaren yüksek vergi artışları ve yeni bir zam yağmurunun ve zam furyasının kaçınılmaz olduğunu gözler önüne seriyor. Şöyle ki iki bin yirmi bir bütçesinde gelir vergisi gelirlerinde yüzde on dokuz, özel tüketim vergisi gelirlerinde yüzde yirmi bir artış öngörülüyor. Yani bu bütçede iki bin yirmi birde vergi gelirleri yüzde on dokuz oranında artacak. Diğer taraftan Ö T V'ler ise iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi bir oranında artacaktır.
Yine iki bin yirmi bir yılında vergi gelirleri hedefinin iki bin yirmi hedeflerine göre yaklaşık yüzde yirmi oranında artacak olması bütçedeki vergi yükünün yine vatandaşın sırtına yıkılacağı anlamından başka hiçbir anlam ifade etmiyor. Kıymetli arkadaşlar, sözlerimi toparlarken yeniden Büyük Türkiye vizyonundan fersah fersah uzaklarda, yaşanabilir bir Türkiye hedefinin yanından bile geçmeyen bu bütçeyi savunmak, halkımıza yeni acı reçeteler sunmaktan başka hiçbir şey ortaya koymayacaktır. Bu şartlar altında üç ay sonrasını bile göremeyen bu bütçe ümit ediyoruz ki meclisten geçemeyecektir. iki bin yirmi bir yılının seçim yılı olduğu açıkken bu ekonomik şartların bir kışı daha kaldıracak gücü bulunmadığı ortadayken yapılacak en güzel hamle bu bütçenin genel kuruldan geçmemesi olacaktır. Çünkü bütçeler aynı zamanda bir güven oyudur. Ve bu haliyle iki bin yirmi bir yılı bütçesi güven oyu alacak hiçbir kriteri taşımamaktadır. Biz Saadet Partisi olarak vatandaştan yana olmayan, vatandaşın ihtiyaçlarını karşılayamayacak, özellikle büyük bir yoksulluğa mahkum edilen insanlarımızı yaşanabilir bir hayata sevk etmeyecek hiçbir düzenlemeyi asla kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bu bütçeyi de kabul etmemiz asla mümkün değildir. Türkiye ciddi bir ekonomik krizin ve buhranın içerisindedir. Krizden çıkışın yolu ise üretimi, istihdamı önceleyen, israfa ve plansız yatırımlara geçit vermeyecek bir bütçenin ancak bu ülke için kurtuluş olduğunu ekonomik anlamda ifade etmek istiyorum ve sözlerimi burada toparlıyorum. Değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum.